Herkese selam gençler. Kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal A Y T Matematik kitap çözümüne dokuzuncu bölümle integral bölümüyle devam ediyoruz. İkinci testteyiz. İntegral özellikleri iki testindeyiz. Haydi bakalım başlıyoruz. Birinci sorudayız. İntegral üç dx integralin eşiti hangisidir? Biliyorsunuz sabit sayıda nasıl yazıyorduk? üç integral dx. Yani burada bir varsa x demekti. üç x olarak çıkacak. Artı c'yi unutmuyoruz. Cevabımız A şıkkı. Evet, ikinci soruda hangileri doğrudur? Bakalım hemen. İntegralini alıyoruz gençler. bir artırıyorduk kuvvetini. Paydayı da artırdığımız şekilde yazıyorduk. Hemen şöyle yapalım. dört çarpı integral x dx dört çarpı x'in kuvvetini bir artırıyorum. bir var yukarıda. bir artırdığım zaman x kare bölü iki olacak artı c. Sadeleştirdiğim zaman iki x kare artı c olacak. Verilen ifade o halde doğru olmuş oldu. ikiye bakıyorum. Bunu ne yapıyorduk gençler? Ters çeviriyorduk. Yani x üzeri eksi iki dx olarak yazıyorduk. Sonra bir artırdığım zaman x üzeri eksi bir bölü eksi bir artı c olacak. Yani eksi bir bölü x artı c. Cevap iki doğru. üç olarak daha cevaba geçmedik. üç olarak kök x'i hemen ne yapalım? X üzeri bir bölü iki dx olarak yazalım. bir artırdığım zaman iki, bir daha üç bölü iki olacak. Yani x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki artı c olacak. O da iki bölü üç x üzeri üç bölü iki. üç bölü iki de ne demek gençler? Bakın ayrı ayrı yazmış. Ne demek? bir artı bir bölü iki demek. bir, bir bölü iki diye yazarsak artı c'yi unutmayalım. Bu da iki bölü üç x çarpı kök x artı c olarak gelecek. Evet, verilen ifadeyle aynı oldu. O halde cevap E şıkkı olarak çıktı. Evet, üçüncü sorudayız. İfadesi eşiti hangisidir? Şimdi burada bir türev alalım. üç x kare eksi bir dx bölü x kare integralde. Parçaladığımız zaman x kare x'ine üç x kare bölü x kare eksi bir bölü x kare dx olacak. Tekrar parçalayalım gençler. Şunlar giderse integral üç dx eksi integral bir bölü x kare, hatta bir bölü x kareyi nasıl yazacağız? X üzeri eksi iki dx olarak yazacağız. Buradan üç x gelecek. Eksi bir artırdığım zaman x üzeri eksi bir bölü eksi bir artı c gelecek. Yani üç x artı bir bölü x artı c gelecek. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı çıkmış olur. Evet, dördüncü sorudayız. Fx fonksiyonu tüm gerçel sayılarda tanımlı ve integrallenebilen bir fonksiyondur. X büyüktür sıfır, fx eşit değil sıfır olmak üzere hangileri doğrudur? Evet, f'in türevinde x dx integralini aldığımız zaman türevi alınmış bir fonksiyonu kendine döndürdüğümüzde sabit sayısı da ortaya çıkacaktı. O yüzden bir doğru. D bölü dx dışarıda olduğu zaman c sabit sayısı olmayacaktı. Fx olarak çıkacaktı. Bu da doğru. Fx artı f'in türevinde x, x bu ifade neye eşit arkadaşlar? X çarpı fx'in türevine eşit. Çünkü bakın x'in türevi birincinin türevi bir çarpı fx ikinci artı ikincinin türevi f'in türevinde x çarpı birinci x olarak verildiği için X fx'in türevidir. İntegral dx olarak yazarsak e, bu ifade o zaman x fx artı c olarak çıkmış olur. Bu da doğrudur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı gelmiş olur. Evet, beşinci sorudayız. Fx gx fonksiyonu tüm gerçel sayılarda tanımlanmak üzere hangileri doğrudur? Şimdi gençler bakıyorum, integral f'in türevinde x gx dx verilmiş ve artı g'nin türevinde x fx. Şimdi bunları birleştirdiğimiz zaman aynı integralde yazdığımız zaman ne olur? F'in türevinde x gx artı g'nin türevinde x fx dx şeklinde olacak. Yani neyin türevi? Fx çarpı gx'in türevi gelmiş oldu. E, dolayısıyla arkadaşlar bu nasıl çıkacaktı? Kendisi ve artı c eklenmiş haliyle birinci öncülümüz doğru. ikiye geldiğimiz zaman üç f kare x, f'in türevinde x dx ifadesi budur. Yani bunun türevini aldığınız zaman bu gelir diyor arkadaşlar. Evet, yani bakalım bu ifade neyin türevidir? F'in kübünde x'in türevi dx'tir. Çünkü üç, üçü aşağı indirdiğiniz f kare x çarpı için türevi f'in türevinde x geleceği için bu ifade budur. E bu da nasıl çıkacak? F küp x artı c olarak çıkacak. Bu da doğru. Diğerine geldiğim zaman diğeri de şurayı bir sileyim. Fx çarpı dfx. Dfx nedir? F'in türevinde x'tir. Yani iki fx çarpı f'in türevinde x. iki fx'in mi türevi? Evet, bakın bunun türevini aldığınız zaman iki fx çarpı için türevi f'in türevinde x gelecek. Yani bu ifade bu ifadeye eşit geldi. Dolayısıyla da integral yani geri dönmüş hali, türevi alınmamış hali budur. Yanına da bir c sabitini eklemeyi unutmuyoruz. Dolayısıyla hepsi de doğru oldu. Evet, altıncı soruda A, B birer gerçel sayı C integral sabit olmak üzere A artı B toplamı kaçtır? Şimdi buradan A'yı B'yi falan çekmemiz gerekiyor. O yüzden integralden bir kurtulmamız lazım. Her iki tarafın türevini alalım. O zaman integralden kurtulmuş oluruz. Aldığımız zaman türev dışarıdaysa C olmayacaktı. X üzeri A artı üç olarak direkt çıktı. Bölü diyorum. Buranın türevini aldığım zaman dört b x küp C'nin türevi sabit olduğundan sıfır geldi zaten. Peki bunlar birbirine eşitmiş. Bu durumda dört b'nin bir mi gelmesi gerekiyor? dört b birdir. Katsayısı bir olduğu için. Ve a artı üç e, x'in kuvveti üçe eşittir. O zaman a buradan sıfır, b de buradan bir bölü dört mü geldi? Tamam, toplamı istediği için bir bölü dört C şıkkı gelmiş oldu. yedinci sorudayız. En büyüktür iki olmak üzere fn bu şekilde integral olarak verilmiş f sekiz artı f on ifadesinin eşiti hangisidir diye soruyor. E hemen bulalım arkadaşlar. f sekizi bulalım. F sekiz integral x üzeri n, yani sekiz üzeri n, x üzeri n, n dediğimiz sekizdi. O zaman x üzeri sekiz bölü bir artı x'in karesi de x oldu. F on toplayalım şöyle. F onu yazalım bir de. F on eşittir İntegral x üzeri on bölü bir artı x kare dx olacak. Peki buradan topladığımız zaman ne gelir bu iki ifadeyi topladığımız zaman aynı integralde yazabiliyorduk biliyorsunuz. X üzeri sekiz artı x üzeri on bölü bir artı x kare dx gelir. Ee, buradan üst tarafı x üzeri sekiz parantezine alalım. bir artı x kare gelecek. Bölü bir artı x kare o halde birbirini götürecek. Yani x üzeri sekiz dx o da nasıl çıkacak? X üzeri bir artırdığımda dokuz bölü dokuz artı c olarak çıkacak. Gerçi bunu sormamış. Direkt bunu sormuş. Ne çıktığını so- sormamış yani. İntegral ifadesi sorduğu için cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. sekizinci sorudayız. Gerçel sayılar tanımı türevlenebilir bir f fonksiyonu türevi f'in türevi olmak üzere parçalı fonksiyon olarak verilmiş. İşlemin sonucu kaçtır? F'i bulmak için türevinin türevi alınmamış halini integral alarak geleceğiz. O yüzden her iki tarafın integralini alıp f'i bulalım. Fx eşittir. İntegralini aldığım zaman ne olur bu? dört dx dört x olur. X küçüktür bir. İntegralini aldığım zaman iki x kare bölü iki artı iki x artı c gelecek. Yalnız burada c bir unutmayalım. c bir yazdım. Bu da c iki olsun. Yani ikiler gitti. X kare artı iki x artı c iki x büyük eşittir bir için geldi. Şimdi buradan bizim c birleri c iki bulmamız lazım. Türevlenebilir bir f fonksiyonu türevi olmak üzere dediği için türevlenebilir olduğunu söylediğine göre süreklidir. Yani birin sağı birin soluna eşit olmalı ki sürekli olsun. Hemen bir yazıp birbirine eşitleyelim. dört artı c bir eşittir bir artı iki artı c ikiden. Buradan üç, üç karşıya attık. bir, c iki eksi c biri bir olarak çektik. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi yerine koyalım madem f ikiyi. iki nerededir? birden büyük olduğu için burada yerine koyacağım. Yani iki yazdığım zaman arkadaşlar dört artı dört artı c iki gelecek. Eksi diyorum. Eksi bir yazacağım. Birden küçük eksi bir yazdığımda eksi dört artı c bir olacak. Artı diyorum üç yazacağım. Şu kısımda olacak. dokuz artı altı artı c iki oldu. Eksi sıfır yazacağım şuraya. X küçüktür bir için sıfır. O da c bir gelecek. Ve bu işlem sonucunu istiyorlar. Hemen toplayalım, bir toparlayalım. dört, dört, sekiz artı c iki artı dört eksi c bir artı on beş artı c iki eksi c bir. Yani ne geldi bakalım? iki c iki eksi iki c bir geldi. Bu c birler tamam. sekiz, dört, on iki, on beş daha yirmi yedi. iki c bir eksi C, c iki eksi c bir zaten bir verilmişti. Yani burası iki parantezinde c iki eksi c bir yazarsak bir verirsek iki gelecek. Yani yirmi yedi artı ikiden yirmi dokuz cevabımız E şıkkı geldi. C sabit sayı olmak üzere fx hangisidir? Şimdi fx istiyorsa her iki tarafın türevini alıp integralden kurtulalım. Türev aldığım zaman fx bölü x eksi iki eşittir iki x artı c zaten gitmiş oldu. Buradan fx eşittir iki x çarpı x eksi iki gelir o halde. Dağıttığım zaman da iki x kare eksi dört x gelecektir. Yani Denizli doğru cevap.
Evet gençler, onuncu sorudayız. F'in türevinin eğrisinin yerel ekstremum noktasının apsisi kaçtır? Yani f'in türevi dediği için her iki tarafın türevini alıyoruz o halde. Hemen türev alalım. F'in türevinde x ne gelecek? Türevini aldığımız için içi çıkmış olacak. Yani bunlar gitti. iki x kare eksi dört x artı iki gelmiş oldu. Şimdi bunun yerel ekstremum noktasını sorduğu için bunun sorduğu için türevini bir daha türevini alıp onu sıfıra eşitlememiz lazım. İki türev, yani ikinci türevini soruyor aslında. dört x eksi dört eşittir sıfırdan x eşittir bir gelecek. X eşittir bir de zaten apsisini soruyor ama biz yine de inceleyelim. Şöyle eşitsizliği yazdığımız zaman artı eksi yazdığımız zaman azalan artan, yani bir yerel minimum noktası oldu. Bundan dolayı da apsis sorduğu için cevap birdir. on birinci sorudayız. Fx fonksiyonu için aşağıdakiler bilinmektedir. Türev vermiş. Buna göre f altı kaçtır diyor. Şimdi f beş f altı yerine koymak için integral alalım. Şu türevden kurtulalım. O halde her iki tarafın integralini alıyoruz. İntegral dx, integral dx dediğimiz zaman buradaki türev integrali götürecek ve fx olarak gelmiş olacak. Eşittir. Türev aldığımız zaman, pardon integral aldığımız zaman iki x kare bölü iki eksi dört x artı c ifadesi gelecek. Fx eşittir x kare eksi dört x artı c olmuş oldu. beş yazdığımızda f beş eşittir altıya eşitmiş. yirmi beş eksi yirmi artı c altı ise beş karşıya attım c bir olarak çıktı. Yani fonksiyonumuz fx'imiz x kare eksi dört x artı birmiş. altı istediği için yazıyorum. altının karesi eksi yirmi dört artı bir otuz altı otuz yedi eksi yirmi dörtten on üç gelmiş oldu. Cevabımız C şıkkı. Evet, on ikinci sorudayız. Fonksiyon için şunlar bilinmektedir. F fonksiyonu f iki nedir? Yani f'e ulaşmak için integral almamız lazım. Her iki tarafın integralini bir alalım. İntegralini aldığımız zaman bir tane türev kalacak. Bir türev eşittir. Buradaki integral altı x kare bölü iki eksi iki x artı c gelecek. Yani ne gelecek? üç x kare eksi iki x artı c. Türevde sıfır yazdığımızda dörtmüş. Yani türevde sıfır yazalım. sıfır yazdık, sıfır sıfır c yani dörtmüş. C dört ise artık f türevi biliyorum fonksiyonun olduğunu. üç x kare eksi iki x artı dörtmüş. C yerine yazdım sadece. Sonrasında f sıfır istiyor. Tekrar bir integral daha alacağız. Her iki tarafın integralini aldığımızda bu sefer fx gelecek sol tarafta. Sağ tarafta da x küp bölü üç eksi iki x kare bölü iki artı dört x artı c iki diyelim buna da. Şimdi buradan üçler gitti, ikiler gitti. Fx fonksiyonumuz x küp eksi x kare artı dört x artı c iki geldi. Buradan iki istiyor ama öncelikle c iki bulmak için f sıfır bire eşit olduğuna göre sıfır yazalım. sıfır yazdığımız zaman f sıfır eşittir sıfır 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 c iki, o da birmiş. Yani c iki birmiş. Şuraya bir yazdık. E, dolayısıyla da fx fonksiyonumuz x küp eksi x kare artı dört x artı bir, iki yazdığımız zaman da sekiz eksi dört artı sekiz artı bir, Ee, buradan dört, dört, sekiz, on iki, bir daha on üç gelecektir. Cevabımız D şıkkı. E, testimizin son sorusundayız. Hemen bakalım eşiti hangisidir? Bir toplama işlemi verilmiş. Bunu aynı integralde yazabiliyoruz. Toplayalım o halde. X üzeri a artı x üzeri a çarpı x üzeri eksi iki diye yazalım şunu. Bölü bir artı x kare dx. Şimdi x üzeri a'lar ortak. X üzeri a parantezine aldığımda bir artı x üzeri eksi iki gelecek. Bölü bir artı x kare dx. Burayı toparlarsam arkadaşlar şurada bir yazalım, farklı kalemle aldım. bir artı bir bölü x kare ifadesi x kare artı bir bölü x kare gelecek. E, o zaman devam edelim. X üzeri a çarpı x kare artı bir bölü x kare bölü bir artı x kare dx gelecek. Devam ediyorum yine. X üzeri a çarpı e, x kare artı bir bölü x kare çarpı bunun paydasını ters çevirip çarparsak bir artı x kare dx. Bakın bir artı x kareler gitti. Buradan integral x üzeri a eksi iki dx geldi. ikiyi yukarı aldım. Burada integral alırsak bir artırıyorduk biliyorsunuz kuvveti. bir arttırdığımız zaman x üzeri a eksi bir bölü paydayı da aynısını yazıyorum. Artı c'yi de unutmuyorum. Yani cevabımız x üzeri a eksi bir bölü a eksi bir artı c'den B şıkkı gelmiş oldu. Evet, bu testi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer videomuzu beğenseniz de beğen tuşuna basarak, hala abone olmadıysanız da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.